Yaşanılan deprem felaketi sonrasında pek çok insanın verdiği tepkiler sadece çökkünlük, üzüntü, endişe, öfke vesaire tarafında kalmayabilir. Biliyoruz ki böyle dönemlerde pek çok insan da tepkilerini bedensel bir takım sıkıntılar üzerinden ortaya koyabilir. Bu dönemde hissedilen kalp çarpıntıları, nefesteki sıkışıklıklar, uykulardaki bozukluklar, vücutta bir takım ağrıların çıkması, geçmeyen baş ağrıları gibi konularında bu dönemin sonuçları içerisinde sık karşılaşılan ve bir bölümünün, önemli bir bölümünün aslında haftalar içerisinde kendiliğinden azalarak yok olmasını beklediğimiz süreçler olduğunu hatırlatayım. Bazılarınızda bu dönem haftalar içerisinde azalarak eğer ortadan kaybolmayacak hale geliyorsa bununla ilgili bir müdahale, bir yardım alınması gerekli halde olabilir. Böyle durumlarda bir profesyonelle bu konuda görüşmekte, gerekirse bunun için farmakolojik veya psikolojik bir takım destekler alınmasında yarar olacağı kanaatindeyim. Diğer taraftan bazılarımızda da yaşanılan olayın anıları, görüntüleri, kimilerinin birebir yaşadığı anlar, kimilerinin sadece bu olayı seyrederken gördüğü sahneler, rahatsız edici biçimde zihninde, dimağında tekrar tekrar tekrarlanıyor ve kişilerin günlük hayatını bozuyor hale gelebilir. Bunun da başlangıç sürecinde doğal bir durum olduğunu, bunun da haftalar içerisinde azalarak kendi rutinlerimizi oluşturmamız ve hayatımıza dönmemiz durumunda azalarak kaybolacağını düşünürüm. Gene bunun devam ettiği ve yaşam fonksiyonunu, üretkenliğini bozduğu kişilerde profesyonel yardımın, farmakolojik veya psikolojik desteklerin yararlı olacağı kanaatindeyim. İkinci bir konuda böyle felaketlerin sonrasında bu rutinlerimizi oluşturma haline geçemediğimiz dönemlerde çok sık pratikte, klinikte gördüğüm konulardan bir tanesi de insanların bazı konularda aşırılıklara gitme durumudur. Bu aşırılıkları şöyle düşünün. Bazıları bu dönemde normal yemek yeme düzeninin dışında aşırı yemek yeme uğraşına girdiği gibi, bazılarında ne yazık ki bu dönem aşırı alkol alma haline de dönüşebiliyor. Bilin ki böyle süreçler içerisinde alkol kullanımının Alkol kullanan kişi için o anda, o anı için rahatlatıcı ve kendisini birazcık daha rahat hissettiği, uykuya daha rahat dalabildiği vesaire gibi bir süreç yarattığı duygusunun bir yanılsama olduğunu, aslında alkolün kaygı üzerindeki etkisinin tamamen geçici olup aslında alkol kullanımıyla kaygı üzerinde sağlanan faydanın alkolün kaşıkla akşam verdiğinin sabah kepçeyle geri alındığını, yani alkol kullanımının, hele aşırı alkol kullanımının bu süreçleri olumsuz şekilde etkileyeceği, kaygıların ertesi gün daha da artacağı ve bazı insanların bundan dolayı farkına varmadıkları sinsi bir kısır döngünün içerisine girebileceği, yani aldığı alkolle rahatladığı duygusuna girerken ertesi sabah artan sıkıntılarla gününe başladığında neredeyse akşamüstünü bekleyip bir iki kadeh bir şey içsem rahatlıyorum duygusuyla girdiği kısır döngüde hem kaygısını hem kullandığı alkol miktarını arttırabileceğini, yapılabilecek en doğru şeyin bu dönemlerde her türlü aşırılıktan uzak kalmak, özellikle alkol konusunda dikkatli olmak gerektiğinin altını çizmek isterim.